Atlar hazır. Start verildi. İkinci koşu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum yedi numaralı Yaz Kızım yaklaşık yüz metre kadar geç başlarken bir numaralı Amadis altı yedi boy gecikmeli başlayabildiler yarışa. Anzerbalı liderliği aldı. dört numaralı Anzerbalı iki boyda fark yaptı. sekiz numaralı Hazy Daisy ikincilikte, iki buçuk boy kadar geride. altı numaralı Press to Play üçüncülükte, ondan bir boy kadar geride. üç numaralı Suntime hemen içinde iki numaralı Semih Bey. bir boy kadar geride beş numaralı Golden Jet, iki boy kadar geride bir numaralı Amadis. Uzak farkla geride ise yedi numaralı Yaz Kızım sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. dört numaralı Anzerbalı kaçıyor, fark bir boy. sekiz numaralı Hazy Daisy ikincilikte. Onun iki boy kadar gerisinde altı numaralı Press to Play, dışında üç numaralı Sometime. bir buçuk boy kadar geride içeride iki numaralı Semih Bey, hemen dışında beş numaralı Golden Jet. Ondan iki boy kadar geride bir numaralı Amadis sırasıyla atlar son altı yüze girdi. dört numaralı Anzerbalı liderliğini koruma çabasında, sekiz numaralı Hazy Daisy yakın takipte, iki boy kadar geride altı numaralı Press to Play, dışta da üç numaralı Sometime sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Anzerbalı düzlüğe lider çıktı. Ortadan sekiz numaralı Hazy Daisy, dıştan üç numaralı Sometime'ın, onun dışından beş numaralı Golden Jet'in atakları var. Son iki yüze girilirken Hazy Daisy ve Sometime geldi. dört numaralı Anzerbalı'nı yakaladılar. Bunlardan üç numaralı Sometime öne geçiyor. Farkı da bir buçuk boy kadar çıkartıyor. Bariyerden bir numaralı Amadis de ikinciye sokuluyor. üç numaralı Sometime yarışı kazanıyor. bir numaralı Amadis ikinci, üçüncülük için iki numaralı Semih Bey, dört numaralı Anzerbalı ve sekiz numaralı Hazy Daisy fotoyu beraber geçtiler. İkinci koşu üç numaralı Suntime Vedat Abiş'le kazandı.